aşağıdan öyle. Hani kalesin orada ya. Ben 10 yıldır İstanbul'da yaşadım. Kef ederdik orada. Erdoğan'a selam olsun. Biz onu çok sevdik. İyi adamdı. Yani, yani. Dur Yarın kıyafetlerine, eline giydiklerine karışmayın. Ee, Erdoğan namaza gelse buralara gelecek. Sembolik bir yer halinde. Sağda olan El Cabir Meydanı burası. Ya evler bütün yıkık çıkık. Nerede dönecekler abi? Dönecek yeri yok ya. hayat bir şekilde devam ediyor. E, Halep Kalesi'nin oradayım. Burada kadınlar, erkekler, herkes burada. Zaten dans ediyor gençler, gördünüz. Yeni bir dönem başladı, umutlular. Beşer esas sevindik diyorlar ama tabii daha her şey yeni başlıyor. Şimdi burada önemli bir şey oldu. Dün bir geçici hükümet malum devraldı. Ve bu geçici hükümet bir, bir talimat geçici hükümetler diyelim. Yerel bilimlere. Dediler ki kadınların kılıklarına, kıyafetlerine, ene giydiklerine karışmayın. Şimdi bu zamana kadar HTŞ sadece İdlib'i yönetiyordu. Orası küçük bir yer. E, büyük ölçüde kırsal bir yer. Ve bir tür hani katı bir şeriat vardı İdlib'de. Ama Alep'in yapısı başka. Şam'ın yapısı başka. Burada azınlıklar var, Hristiyanlar var. Daha seküler yapıda Yaşayanlar var. E bundan sonra ne olacak? Suriye bir Taliban like mı olacak? Bu imajı vermek istemiyorlar. Evet, İslami bir hükümet olacak ama kimsenin yaşam tarzına karışmayacak. İddiasındalar. Tabii daha ilk günler bir şey söylemek için zor ama halibin merkezinde hani öyle Taliban'la karşılaştırabileceğimiz bir görüntü yok açıkçası. Biz oradan, oradan Anladım. Sen kaç yaşındasın? 17. 17. Ne diyorsun? Ya bu yeni geldi Türkiye'ye. 2011'de Türkiye dedim. 2024 dördüncü ayın 20'sinde Aha. çıkış yaptım. Aha. Şimdi şey geldim. Şimdi geldim. Burada ne yapıyorsun? Ev var mı? Burada evimiz evet. Halep sahibimiz var. Aynen. Ay ne kadar güzel. biz oradaki ev yapmadık. 2011'de 2015'te, şey? 2011'de, Böyle 2011'de, Hale, 2011'de sattık ben. İstanbul, Gaziantep, Orta, Sivin Şimdi Esad gitti ne diyorsun? Gitsin Cem'in aşağıya ölü. Dans ediyorsunuz burada. Mutluyor musunuz? Çok şükür çok mutluyuz. Ne diyorsunuz? Vallahi şu an indiriz o kadar çok mutluyuz ki size anlatamayız. Allah'a çok bin şekiller var Buraya kadar hala Siz Türkiye'den mi geldiniz? Ben 13 yıldır İstanbul'da yaşadım. Ondan sonra kendi kimliğimi bırakıp buraya geldim. Kendi vatanıma. Yeni evet. geldiniz herhalde. Aynen. Daha dün geldim ben buraya. Yapma ya. E ne yapacaksınız şimdi burada? Ne yapacağız? Burada yaşayacağız artık. Vallahi Eviniz var ya. mı? Burada. Efendim? Eviniz var mı? Herkes. Aileniz var mı? Ben tek başıma geldim. Ailem Türkiye'de bıraktım. Öyle mi? Aynen. Önce burada bir kendi evimizi yapacağız. Ondan sonra tekrar annem babamla zaman Hadi bakalım. Siz de Biz de Türkiye'de mi? Sen <laughs> Türkiye'den mi geldiniz? 2019'da geldim. Şimdi döndünüz mü? 2016'da gittik oraya. Orada köyde derdik sonra 2019'da geldik. Yani, 6 sene oldu burada. 6 sene oldu. Aa, Kef ederdik orada. E, anladım. Şimdi de burada Allah'a şükür kef edeyim. Ne güzel. Boya çalışın. Ne yapalım? Yardım edin, yardım. Tamam, kolay gelsin. E, Halep Kalesi'nin orası biraz daha tabii keşmekeş. Keş. Burası daha Emevi caminin or or oradayız işte biz. Yani benim tahmin 2-3 hafta içerisinde hadi yani biraz imsel bir tahminle e, Erdoğan namaza gelse buraya buralara gelecek. Şimdi şehrin merkezi fakat gördüğünüz gibi ya 2011'de iç savaş başladı. Yani 2015'te iç savaşın sönümlendiğini düşündük. Fakat durum bu yani Halep'in içi falan bayağı yakık yıkık. Hakikaten yani bütün bu Halep'in falan baştan baştan yapılması gerekecek. Ülkenin muhtemelen sosyolojisi yeniden yapılacak. Ülkenin kentleri yeniden yapılacak. Yani Önümüzde sıfırdan kurulacak bir Suriye var. Tabii ki İmavi Cami çok eski camilerden biri Suriye'de. Birisi Şam'da, birisi Halep'te. Bazen insanlar karşılıyorlar Şam'daki olan, Halep'teki olan aynı diye. Ama Halep'teki olan o da Amevi döneminde inşa edildi. Ve elhamdülillah tekrar burada görüşmeyi, tekrar biz buraya gelebildik. Rabbimize ham ve senalar olsun inşallah. Biraz bu yerleşkeyi anlatır mısınız? Neresinde ne var? Girişte bir ee, Tabii varmış, ki evet. Girdiğiniz zaman tabii ki burada cami girişinde sağdaki taraf alt kısmı kütüphane. Çok büyük ve eski bir kütüphane. Savaş döneminde yıkıldı ve içinde çok eski ve tarihi kitaplar. Yani müelliflerin kendi eliyle yazılan eserler ve eski el yazıları hepsiye Şam'a yani almışlar, çalmışlar ya da burada maalesef savaş sırasında hepsi yıkılmış. Tabii ki gördüğünüz gibi şimdi tekrar yapılıyor. Eseri olduğu için iyi bir şekilde. Kim yapıyor peki acaba? Çünkü Tabii film... ki Halep halkı böyle şey yaparak e, bu cami çok değerli ve çok sevdiği için çok şükür tekrar yapılmasını, kendi imkanları, kendi mühendislere, kendi şeylerini başladılar. Ama daha bitmedi gördüğünüz gibi. E, biz girdikten sonra şey oldu. Yani elhamdülillah hazır bir şekilde devamını getirebileceğiz inşallah. Siz e, muhalif gruplardansınız anladığım Evet, biz kadar. muhalif gruplardayız. Uh -huh. Tabii ki ben Siz Türkiye'de. Görebiliriz ne acaba? E, ben Türkiye'de, İstanbul'da yaşıyorum. Uh -huh. Doktora öğrencisiyim. Aynı zamanda öğretmenim, Arapça öğretmenim. İman ve hatiplere Arapça ders veriyorum. Tabii ki Türkiye'de yaşadım, 8 seneden beri ve Türkiye ikinci vatanımız yani. Elhamdülillah bu zafer anları görebildim ve inşallah bu şehrin, bu ülkenin iyi bir şekilde ve kardeşlerimizle desteklerinizle inşallah iyi bir şekilde kalkacağız Az önce bu Emevi Caminin dışındaydım ya şimdi içerisindeyim. Tabi burası çok zarar görmüş. Neden? Bir tam savaşın ortasında kalmış uzun yıllar bir tarafta muhalifler, bir tarafta esatçılar Tam ortada bu Emevi Cami kalmış. İki özellikle şunu söylüyorlar, diyorlar ki buraya İranlılar girdikten sonra, malum işte İran biraz kendi ideolojisiyle ve kendi dini anlayışıyla da giriyor ya. 12 imamcı Şii olduğu için İran, bu Emevi Caminin içerisindeki sembolleri değiştirmişler, yazıları değiştirmişler falan. Biraz daha kendilerine uyarlamaya çalışmışlar. Şimdi bu Sünniler için bu cami çok sembolik. Bir de Halep için özellikle şunun altını çiziyorlar diyorlar ki şunu unutmayın. Halep için küçük eser denir. Buradan Sünni dünyası için yetişmiş tarihte çok önemli din adamları var, ilim insanları var. Dolayısıyla sembolik önemi olan bir kent. Tam olarak da İran biraz işte o kültürel periyalizmine Halep'in böyle bir önemi de olduğu için özellikle bur buraya da uygulamak istemiş. Şimdi işte onların hepsini geri almaya çalışıyorlar. Eski yazıları geri çıkartıyorlar. Cami yeniden inşa ediyorlar. Çok önemli bir figür, bir Türkmen komutan şehit olmuş mücahitlerden. 2012 yılında Halep'e giriyor 300 kişilik kadar bir grubuyla i̇şte Halep'i tutuyor. O dönemde sonra Esad güçleri yeniden bastırınca o savaşta şehit oluyor. 2013 yılında şehit olmuş. Şimdi böyle Emevi caminin içerisinde resimleri var. Siz Türkiye'de ne kadar kaldınız? 14 yıl kaldım. Ne yaptınız Türkiye'de? Tekstil çalıştım. Benim orada atölyem de vardı. Bırakıp buraya mı geldiniz? Hayır, ziyaret geldim şimdi yani daha bırakmadım. Zaten durumu görmeye geldim. Nasıl nasıl değil ya. Nasıl buldunuz? Durum çok yorgun ya. Çok yorgun ya. Düzelmek için 5 yıl, 10 yıl bilmiyorum yani. Bu yeni iktidardan ümidiniz var mı? Muhaliflerden. Vallahi benim gördüğüm İdlib tarafında olduğu gibi umudum büyük yani çok büyük. Ne bekliyorsunuz? Ne yapmaları lazım? Yapmaları lazım şu memleketi ayağa kaldırmak lazım yani. Tayyip babanın yaptığı gibi 2000'e gelip nasıl Türkiye ayağa kaldırdığı gibi. burada da ayağa bireyler olmaları lazım. Önce halkın bireyler ol olmaları lazım. Dışarıdan destek lazım bize. Anca böyle düzelir. Başka türkiye'den yolu yok. Türkiye ne yapabiliriz? Türkiye'de şimdi e, Türkiye şöyle inşaatta çok güçlü Türkiye. Yani Türkiye'nin rahatına bırakırsa bence burayı 5 yılda ayağa kaldırır yani. Ben ondan eminim ya. Yani. Yeter ki ne rahat bıraksınlar Türkiye'nin inşaatçılarını. Burayı 5 yılda ayağa kaldırır yani. Çok zor değil yani. Burayı da İstanbul'da yapabiliriz. Yani ben öyle um umuyorum yani türkiye'den Burada aileniz mi var? Hayır hiçbir şeyim yok. Ailem İstanbul'da. Ben sadece ziyaret Akrabalarını olarak... Akrabalarınız falan? Kimse kalmamış yani akrabalarım. Nereye gitmiş akrabalar? Hiç, ne? Türkiye'de Avrupa'da şurada bu dünyaya yağmışlar ya. Dönecekler mi? Dönecekler ama daha bir sana da dediğim gibi biraz yani evler bitini yıkık çıkık. Nerede dönecekler abi? Dönecek yeri yok yani. Burada şimdi savaş olmadığı için biraz düzgün. Hele sen git çoğu yüze bak. Yani ben gittim oturdum mahallara baktım. Insan oturmaz ya. Belki de dört yıl, beş yıldan beri çöpler toplanmamış. Ha, çöp çöp toplanmamış. Yıkık çıkık. orada zaten savaş orada olmuş. Fıkara e, sentlerde olmuş ya. Yani. Onlar nereye dönsün? Ev yok ya. Bütün yıkılmalı, yeniden yapılmalı. Bayağı Zaman istiyor yani, 5 yıl en azından istiyor. Burası çok sembolik bir yer Halep'te, Sadullah el-Cabir Meydanı burası. Buraya 2012'den beri muhalifler girmeye çalışıyorlardı, giremediler o anlamda sembolik. Zaten arkada işte Esad'ın posteri falan varmış, yanmış neden sembolik diyecek olursanız bir kere burada hemen kameranın arkasında orayı göremiyorsunuz. Bir işte askerlerin oturduğu bir kafe gazino gibi bir şey varmış onların bir karargahı gibi. Bir tarafta işte Suriye'nin telekomünikasyon müdürlüğü var. Yani böyle bir rejimin hani bina şeyi, meydanı diyebileceğimiz bir meydan. Dolayısıyla şimdi tamamen rejimin izleri silinmiş durumda. Bir de arkamda bir heykel var. Şimdi orada duruyor olması bana soracak olursanız çok dikkat çekici. Neden? Hepsi soruluyor. Ya Suriye, Afganistan mı olacak? Bunlar e, Taliban gibi mi yönetecek? Bakın. Mesela Beşar Esad'ın, Hafız Esad'ın heykellerinin yıkıldığını gördük. Ama mesela arkamda bu heykel var. Bunun bazı ile bir alakası yok diye. Kimse dokunmamış bu heykeli. Kimsenin de öyle bir şey aklına gelmiyor. diye bu heykel kim niye eksik diye düşünüyor. Yani şunu demek istiyorum. Ciddi yani Taliban ve bu bir anlayış farkı var. Onun altını çizmek istiyorum özellikle. Yeni hükümet görevi devraldı. Bu Muhammed El Beşir, yeni başbakan. Şimdi bunu bir pek çok yerinde bu posterleri görebiliyorsunuz. Böyle koymuşlar Muhammed El Beşir diyor ki burada özetle Suriye'yi diyor hep beraber özgür bir Suriye'yi yeniden inşa edeceğiz diyor. Burada bu yeni siyasi figürlerin aslında imaj çalışması da çok enteresan. İşte Jolani Artık mesela sarık takmıyor biliyorsunuz. Bu da Muhammed Elbeşir de özellikle bak takım elbise, işte kravat. Bu fotoğrafını Suriye'nin dört bir yanına koymuş olmasın, bu fotoğrafın koyulmuş olması çarpıcı gerçekten. Burada da diyor ki son alınan kararları, yani hükümetin bu geçiş hükümetinin son aldığı kararları burada QR kodla okutup görebiliyorsunuz. E savaş yorgunu bir şehir tabii. Yalnız bir detay mesela dikkatimi çekti. Bakın şurada. Herhalde Hristiyan bir aile ikram ediyor. Noel süsleri yapmışlar. Camlarını asmışlar. Hatırlayacak olursanız muhalifler Halep'e girdikleri zaman ilk yaptıkları açıklamalardan bir tanesi buydu. Hani Hristiyan vatandaşlar gitsinler. Noel alışverişlerini yapsınlar, imtina etmesinler, neyse diye. Yani bir niyet beyanı gibi görmek lazım bunu. Emevi Camii'nden çıktıktan sonra biraz daha karışık bir mahalleye geldim. Hem yani bu mahallede hem Hristiyanlar var, hem Müslümanlar oturuyor. Yalnız ilerlerken birden bu şeyi gördüm. Noel süslerini gördüm. Noel süslerini görmüş hemen durmak istedim. Arkamda bir şey var. Bir dükkan var. Yosef Bey. Zaten dükkan da kendi ismini taşıyor. Yosef ismini taşıyor. İşte burada bütün mahallenin tanıdığı, mahallenin ileri gelenlerinden bir tanesi Hristiyan. Onlara sordum. Ne bekliyorlar yeni hükümetten? İşte korkuyorlar mı? Bu Noel süslerini kimse kaldırın demiş mi falan. Yani özetle diyor ki yok. Kimse bize karışmıyor. Zaten Suriye'nin kendine özgü bir yapısı var. Biz Müslümanlar, Kürtler, Hristiyanlar neyse hep beraber yaşamaya binlerce yıldır alışkınız. Bu باسورد، الفرق العالم هذا ما في فرق بين أحمد وجوزيف، وهاي جوبرا مع بعض ولاد منطقة وحدة، أهالي حلب ما في عندهم أي تفرقة، اللي فرقنا النظام الفاجر المجرم بشار الأسد الساقط، نحن كل أهالي حلب من يوم يومنا عايشين مع بعض، أنا بيتي بجديدة، منطقتي جديدة اللي هي قريبة منهم، ما تبعد 20 متر. جينا دخلنا استقبلونا بالمحبه وهي هي اكبر دليل نحن باركين عند عمو جوزيف وانا مسلم وهن مسيحيه يعني كلاتنا واحد وبنتمنى الالفه تكون اكثر واكثر واكبر من هيك. أنا you speak ليتل عربي اهلا وسهلا اوكي okay. اهلا وسهلا بحلب حلب النصر حلب الحره حلب المحبه حلب اللي من جديد الجنه صارت حلب خلصنا ما بقى نطلع على النار ابدا ولا على جهنم صارت الحلب انه غير محبه وسلام وخير ميلاد المسيح هو هو جاهز ليزرع المحبه مثل ما اجوا ثوره المحبه لعنا نحن بدنا نزرع محبه سوريا وحده سوريا وحده سوريا الله سوريا محبة سوريا إيمان هذا الشعب السوري ما في عنا غير كلتنا واحد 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 الشعب السوري واحد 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 الشعب السوري واحد واحد واحد, الشعب السوري واحد, أه شعب واحد. تشيل أعياد الميلاد؟ لا أبدا أبدا بابا نويل موجود بابا نويل للمسلم والمسلم موجودة رمضان موجود، عيد المولد النبوي موجود، عيد الميلاد المسيح موجود، نا. كل الاديان واحد، اخوي هو اخوي, أخوي. نحن اخوه اخوه لجورج هي, نحن هي سوريا،, سوريا. هي سوريا، محبة، شعب واحد، احتفالات وحدة، رمضان واحد، كريسمس واحد، ميلاد واحد، ما في شيء ابدا، مجيد. ما في شيء غير انه نزرع محبة، نربي اولاد الجايين لسوريا محبة رب. حكومة جديدة بدي نضل عايشين بالجنة ما يتركونا ما يتركونا يضل الجنة خلص ما بدنا غير جنة ما بدنا شيء أكثر أمان أمان هاي الكسوة الدنيا المحبة دخلوا علينا بمحبة ما بدي شيء أبدا أبدا إذا بضل ليل مع نهار بقول يا ربي بشكرك على الحكومه الجديده اكبر دليل نحن هي السوار بيناتو ما نصور سوار وهي العالم هاي هي, هي العالم هدول ما بجيبهم انا حاب. بالزور ولا بجيبهم مصاري ولا بجيبهم محبه عم بيجوا بلفوني كله عم بيجي بصور عندي نحن جايين من عفرين ومن عزاز كل مناطق لحتى سوريا كلها صارت انا داروا العفرين داروا العزاز داروا لادلب داروا للشام داروا لحمص لأد... كلهم داروه بدي الكل بدي احتفل بالكل خلاص ما بدي شي بتشكر الحكومه الجديده على زراعه المحبه هاي الشجره اللي اسست سوريا نحن 12 الف سنه حضاره هالحكومة زادتنا ألفين سنة صرنا 14 سنة حضارة سبقنا العالم سبقنا العالم نحن اليوم نحن ما نمشي سنة سنة سبقنا العالم ألف سنة ألف سنة صرنا 14 ألف سنة حضارة هاي ما بقدر حدا يجيب هالحضارة بداية الـ الحرب الـ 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 الوحشة اللي صارت برعاية الحكومة هجروا كل المسيحية هجروا كل الأرمن كنا عبارة النزام الفاجر. النظام الفاجر كنا نحن مليون ونص بسوريا هلا نحن 250 ألف بكل سوريا بحلب بس 20 ألف هدول البيوت كلها سافروا هلا وقت عم شوفوا الأمان عم شوفوا الفيديوهات عم نزرع المحبة كله بده يرجع كله ما بده لا دول برا ولا بده الحياة ما بس بده يرجعوا لوطنهم، لأرضهم، لشعبهم، لأهلهم، لا. لشجرتهم، للزيتون، للإيمان ما في بده يرجعوا لريحة الأكل الطيب، لريحة الشغل، المعاملة، الابتسامة الهاي، المرحبا كيفكم، أخباركم، عدوا اشربوا قهوة هاي بده يرجعوا لها دليل عم نشرب قهوة، جاي نشرب قهوة، هاي <applause> برا، برا هاي، هاي بس، ما في غير هاي برا بس نحن أهلين وسهلين، وتفصلوا، يلا وأهلين هي ما في منا هي بده يرجع الكرم العربي اللي بلده بترك اهله اللي اهله ماله اهل ثانك يو فيري ماتش اهلا وسهلا نحن اكيد بنتامل واكيد املنا ان شاء الله محقق نعيش بعايش سني نعيش كسوريا جديده سوريا الحره المستقله نحافظ على مقدرات الدوله يكون اكيد الكادر بده يطمح لبناء سوريا الحديثه نعيش تأخي المسلم والمسيحي والأرملي أه سوريا بكل أطيافه الآشوري. The new government. على الحكومة الجديدة بالله. نعيش بتأخي نعيش <applause> نضل عايشين بت... نعيش هيك بتأخي نعيش في سلام. نعيش بهاي الأخوة الحلوة هاي الحضارة شفناها اللي دخلوا علينا فيها حقق طموحاتنا نوصل لكل الأهداف اللي عنا إياها درسنا تعبنا نلاقي النتيجة اللي درسناها نوصل للأماكن اللي بدنا إياها نعيش بحرية نعيش بسلام نعيش بكرامة كنا نتمنى كنا نتمنى شكرا بلشت المعركة على ريف حلب الغربي تم تحرير أجزاء واسعة من الريف الغربي ثم انتقل الأخوة الثوار إلى داخل مدينة حلب بدأت الشباكات من هذا المحور تقريبا استمرت الشباكات حوالي الخمس إلى ست ساعات فر على إثرها جنود النظام إلى الأحياء الشرقية من مدينة حلب تبعتهم غرفة أو إدارة العمليات العسكرية إلى الداخل حتى تم بسط السيطرة على مدينة حلب في الكامل استمرت العملية تقريبا يومين إلى ثلاثة أيام Ayrıca bazı şehirlerde Kürt kuvvetleri var. Belki de Melişat Bli Kek'e veya başka bir şehirde de. mahallesi burası. Yeni Halep demek yani. Burasının önemi şu, muhalifler bu son ciltlerinde buradan giriyorlar. Buradan giriyorlar, Alep'e. Bakın arka plada zaten, arkası falan göreceksiniz. Baya burada düzgün bir mahalle. En yüzü düzgün apartmanlar ama hepsinin camları patlamış. Muhtemelen şeyden, blast etkisinden. Çatışma başlayınca camları patlamış binaların ama şu anda insanlar içinde oturuyor yani. Millet balkonunda falan oturuyor. Muhtemelen zaman içerisinde bir şekilde onu artacaklar, hayatlarına devam edecekler. Zaten trafiği görüyorsunuz. Hayat bir şekilde devam ediyor.